Sevgili konuklarımız, saygıdeğer bakanımızla birlikte Güreş İhtisas Kulübümüzün, yine İstanbul Güreş İhtisas Eğitim Sağlık Sosyal Yardım Vakfı'nın bu yıllar boyu burada hizmet ettikleri süreci inşallah uzun yıllar hizmet edecekleri kıymetli bir esere dönüştürmenin arifesindeyiz. Tabii böyle bir esere imza atmanın gururunu yaşıyorum. Çok kıymetli bakanımız Sayın Sadettin Tantan bana bu hususu ilk getirip konuştuğumuzda çok heyecan duymuştum. Çünkü Güreş İhtisas Kulübü'nün ismini güreşle ilgilenip ona ilgi duyan hiç kimsenin bilmemesi mümkün değil. Ben de bir güreşçi değilim ama güreş severim. Güreşi severim çünkü güreş mertlik minderidir. Yenilmenin bile erdemini taşır güreşçi. Yenince sevincini bile erdemli yaşar. Dolayısıyla güreşçinin ahlakı, güreşçinin erdemi bize hani hücrelerimize geçmiştir diye düşünüyorum. Çünkü bu topraklarda ve atasporumuz olan güreşin binlerce yıldır kültürümüzün de spor anlayışımızın da temelinde var olan çok ulu bir kavram. Güreşe her vatandaşımızın, her insanımızın yüksek ilgi duyduğunu bilirim. Ki bu manada özellikle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de ne kadar güreşi sevdiğini ve güreşe olan ilgisini, onunla milli duygularının nasıl depreştiğini yaşatan ve anlatan çok özel bir anı üzerinden Ulu Gazi Yağlı Güreşlerinde İstanbul'da 3 yıldır yapıyoruz. Bu manada buradaki tesisin varlığı çok kıymetli olacak. Yine çok değerli olimpiyat şampiyonları, Avrupa şampiyonları, dünya şampiyonları yetiştirecek. Bu Güreş İhtisas Kulübü bu bulunduğu yerde tabii inşaat yapmanın zorlukları var. Az önce Gürkan Bey anlattı. Burada aylardır aslında yan binaları da tehlikeyi bertaraf edici kuyu temel çalışmaları çok özenli Müzeler Müdürlüğü çerçevesinde tarihi yarımadada olması sebebiyle yapılan kazı çalışmaları yapıldı. Yani şu anda yer altında temeli atacak hale gelmemizin bile inşaat sürecinin önemli bir yüzdesini teşkil ettiğini belirtmek isterim.
İhale bedeli 200 milyon liraya yakın bir sürece sahip ve şu anda fiziki gerçekleşme neredeyse %60'a kadar gelmiş durumda. Yani bu kadar altta görünse de işin çoğunu bitirdik Sayın Bakanım. Bundan sonrası daha kolay. Allah'ın izniyle bu güzel tesisi hem Türk sporuna hem İstanbul'umuzun sporuna, bugününe, yarınına, önümüzde İstanbul'da yapacağımız Akdeniz, İstanbul'da yapacağımız Avrupa oyunları sürecine yetişmesini, aynı zamanda olimpiyatlara da şimdiden şampiyon yetiştirmesini diliyorum. Bu mertliğin minderinde nice sporcular yetiştirecek olan değerli derneğimizin, spor kulübümüzün, vakfımızın geçmişten bugüne hizmeti geçmiş her insanına teşekkür ediyorum. Ahirete göçmüş olanlara rahmet diliyorum. Yaşayanlara da hizmetlerinden dolayı hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Temelimiz hayırlı ve uğurlu olsun diyerek mikrofonu Sayın Bakanımıza veriyorum.
Bugün tarihi bir gündemle burada buluşmuş vaziyetteyiz. Özellikle bu yurt bizim, bu yurda hep beraber sahip çıkacağız. Başkanımıza sahip çıkacağız. Uzun yıllardır Güreş İhtisas Kulübü Fatih Medresesi'nden buraya geldi ve burada da bir hayli güreş sporuna güreşçi yetiştirdi. Her ne kadar güreşçi yetiştirmek dışında öğretmen, spor adamı bunları yetiştirdi, yetiştirmeye devam etti. Bugün kulübümüze el atan Sayın Başkanımızı her zeminde, her yerde hep beraber desteklemeye karar verdik.